N kenarlı bir çokgenin iç açıları ölçüleri toplamı n-2 çarpı 180 derecedir. Çokgen kaç kenarlı olursa olsun dış açılar toplamı da 360 derece olduğundan iç açılar toplamı dış açılar toplamının 4 katına eşit demiş. Sadeleştirme yaptığımız zaman n-2 eşittir 8 ve n'i 10 olarak buluyoruz ki çokgen 10 kenarlıdır. Çokgende köşegenlerin ayırdığı karşılıklı alanların çarpımı birbirine eşit olduğuna göre DAK üçgenin alanına S dersek 20 çarpı S eşittir 6 kök 5 çarpı 8 kök 5'ten sadeleştirme yaptığım zaman S'i 12 santimetre kare olarak elde etmiş oluyorum. 100 derecelik açının bütünleri olan açı 80 derece. Dörtgenin iç açıları toplamı 360 derece olduğuna göre iç açıları toplarsak 300 artı x eşittir 360 derece ve buradan x 60 derece olarak bulunmuş olur. Dörtgende komşu iki açı ortayın arasındaki geniş açı diğer açıların toplamının yarısı olduğundan x artı 30 artı 120 eksi x bölü 2 bize alfa açısının ölçüsünü verecektir ki buradan alfa 75 derece olarak bulunur. Karşılıklı açıortayların arasındaki dar açının ölçüsü de diğer iki açının farkının yarısına eşit olduğundan buradan x açısı 100 derece olacaktır. Bir dış açısının bir iç açısının oranı 1 bölü 5 ise dış açısına A dersek iç açısı nedir? 5A'dır. Bir iç açı ile dış açının toplamı 180 derece olduğundan 6A eşittir 180'den A'yı 30 derece olarak buluyoruz ve buradan düzgün çokgenin dış açısının 30 derece olduğu ortaya çıkar. Dış açı nedir? Düzgün çokgende 360 bölü n'dir. Buradan düzgün çokgenin 12 kenarlı olduğunu buluyoruz. Köşegen sayısı da n çarpı n eksi 3 bölü 2 olduğundan 54. Açıları A, B, C diye harflendirirsem bir dış açı kendisine komşu olmayan iç açıların toplamı olduğundan BKD açısının ölçüsü B artı C olacaktır. Çokgeni DK doğrusu ile kesip çıkartmadan önce köşelerdeki iki iç açının toplamı A artı B artı C'dir. Kesip çıkarttıktan sonra kalan köşelerin iç açıları toplamı da A artı B artı C olduğundan iç açıları toplamı değişmeyecektir. Dolayısıyla cevap C şıkkıdır.
Düzgün beşgende köşegenler 2 veya 3 kenarı birleştiren doğru parçaları olduğundan uzunlukları birbirine eşit olacaktır. Köşegen sayısı n çarpı n-3 bölü 2 olduğundan 5, bu da kenar sayısına eşittir. İkincisi de doğru. Düzgün beşgenin bir dış açısı 360 bölü 5'ten 72 derecedir. Dolayısıyla üçüncüsü yanlış. Yani cevap 1 ve 2 olacaktır. O da D şıkkıdır. Düzgün beşgenin dış açısı 108, iç açısı da 72 derece olduğundan EDF açısının ölçüsü 40 derece ve FED açısının ölçüsü 70 derece olacaktır. DEF üçgeninde EFD açısının ölçüsü de bu durumda üçgenin iç açıları toplamı 180 derece olduğu için 70 derecedir ve biz buradan ED'nin DF'ye eşit olduğunu buluyoruz. Düzgün beşgen olduğu için ED aynı zamanda DC'ye eşit olduğundan DFC üçgeninde bir ikizkenar üçgen. Tepe açısı 68 derece olan ikizkenar üçgenin taban açıları 56'şar derece olacaktır. Düzgün beşgenin iç açısı 108 derece olması sebebiyle alfa açısının ölçüsü 52 derecedir. Bir köşeden çizilebilen köşegen sayısı n-3 olduğuna göre bunun iki katı çokgenin kenar sayısına eşitse 2n-6 eşittir n'den çokgenin 6 kenarlı olduğunu görüyoruz. Yani düzgün çokgenimiz düzgün altıgen. Düzgün altıgende bir dış açı 360 bölü 6'dan 60 derece olduğu için iç açıda ne olacaktır? 120 derece olacaktır. Dörtgende köşegenlerin ayırdığı karşılıklı alanların çarpımının eşitliğinden 16S 12 çarpı 20 olduğuna göre sadeleştirdiğim zaman buradan S'i 15 santimetre kare olarak elde etmiş olurum. Dörtgende köşegenler dik kesişiyorsa köşegenlerin çarpımının yarısı bize alanı verecektir. Bu durumda AC çarpı BD bölü 2 72 santimetre kare ise AC çarpı BD'nin 144 olduğunu bulurum.